Evet, Türkiye'nin en özel, en süper ve gene söylüyorum gene en özel kayakçılarıyla, borçlularıyla daha doğrusu beraberiz. Hüseyin Hocam var, Sinan Hocam var, unutmadım ismini, unutmadım. Ee, Ömer Hocam var, Hakan Hocam ve Ferhat var. Ekip tamamen borçlu, tamamen borçlu. Belki artık bundan sonra kayakçıları sevmiyorum arkadaşlar. Kayakçılar hiç gücenmesin, kayakçıları sevmiyorum. O yüzden biz bundan sonra bol karcıyız. Ha, kayakta da bol karcıları seviyorum. Gelin bol karcı e, kayakçılar, e, her yerden kayalım, hoplayalım, zıplayalım. Tarihlerimiz bu arada e, yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi ikiyi gösterirken bu cumartesi gününde nitrolarımızı ayağımıza bağladık. Saatimiz de ortalama on bir, on bir buçuğa doğru geldi. Ee, evet, Ömer hazır, Sinan Hocam hazır, Hüseyin Hocam hazır. Evet Hakan Hocam, hazır mısın? Bu arada Yasin nerede ya ekip?
Yasin bugün mesaide.
Öyle mi? Yapma ya. Yapma ya. Neyse, e, buradan da Yasin'e selam olsun.
Aynen.
Yasin'in yerine de kayalım. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde efsane borçlular bu pistlerde, bu pistlerde Hakan en önden gidiyor. Hakan önün en önden. Hemen ardına Hüseyin Hocam. Arka tarafta beyaz montuyla Ferhat, hemen önümde yeşil montuyla Sinan Hocam arkamdan geçiyor. Şimdi o objektiflere takılacak. Girdi. Ömer Hocam da hemen önümde. İşte bu, işte bu. Yeni aldı. Yanılmıyorsam bezelerle Erciyes Kayak Merkezi'nin bol karlarına imzasını atıyor. <laughs> İşte bu. Malı bu şekilde sapladım. Takla. İşte bu. İşte bu. Keşke çeken biri olsaydı. Güzel taklattım. Güzel taklattım. Hazırım. Yok yok. İyi bir kayakçı. İyi bir kameraman. Kendi işini kendi görüyor. Teşekkür ediyorum Ömer Hocam. Teşekkür ediyorum. Ekip. Ekip bakın. Sağ tarafta. Ay arkadaş. Ah. Anlatmaya gerek yok. İşte bu. İşte bu. Haydi gel bizimle kay. Erciyes'in bol karlarında hep birlikte. Buradaki borçlular. Ve düşüyor. Sinan Hocam düşüyor. İşte bu. İşte bu. Hareketini çekti. Ömer Hocam hareketini çekti.
Taşlara dikkat. Güzel. Hadi ekiple birlikte kombin şey kayalım. Birlikte kayalım, hep birlikte. Sizi almaya çalışayım. İşte bu. İşte bu. Ekibe bakın. Action ekibine bakın. Çok güzel. Çok güzel. Ferhat eğiliyor. Ömer hocam bununla birlikte topuk yapıyor. Sisle ben de sanki pistte değil de bulutlarda kayıyormuşum gibi derinlik algısını hafiften yitirsem de gayet keyifli. Gayet keyifli. Erciyes Kayak Merkezi'nde. İşte bu. Hakan, Sinan hocam, Ferhat en önde. Kılavuzluk eden Hüseyin hocam. Yavaş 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 yavaş, çok güzel. İkisi de birbirinin o tehlikesini görmedi. Popoları ve düşüyor yine. Sinan hocam taklacı güvercin çıktı. Taklacı güvercin çıktı. İşte bu. En sevdiğim borççu. En sevdiğim borççu. O yüzden evet, önde biri daha düşüyor. Malı sapladı. Malı sapladı. Nasıl? Çok güzel değil mi pist? Pist çok harikaymış ya ekip. Hadi şeyi kaybetmeyelim. Hüseyin Hoca kaybetmeyelim hadi. Hadi şeyi açmayalım. Ay, Hüseyin Hocam da malı sapladı ya. İleride düştü yani. Parka çekti. Oo. Derinlik algısı biraz zayıflasa daha. Gayet güzel diyebilirim. İşte bu. Popoyu popoya birazdan bir daha dayarlar mı diye bakıyorum ama demin dayamışlardı. Eğer keyfini alırlarsa bir daha yapabilirler ama yaptıklarının aslında farkında değillerdi. Yaptıklarının aslında farkında değillerdi. Ferhat, Ömer hocam, arka tarafta Hakan'ı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İşte Ömer hocam, işte Ferhat, işte Sinan. En önde Hüseyin hocam. Gel bakayım deli olan. Gel, işte bu. Ferhat hareketini çekiyor. Ferhat hareketini çekiyor. Bunları her zaman çekiyorum zaten. Şu yeni ekibi çekelim. Ömer ve Sinan hocamla daha yeni tanıştık. Yeni tanıştık. Takip ediyorlarmış beni. Bu birlikte kayma hazzını ve Şerefini bize verdiler. Teşekkür ediyorum. Hemen arkada Hakan ve Sinan hocam. Önde Ferhat bağlamalarla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Son ayarlamalar yapıyor. Evet, Ömer yoruldu sanki. Ömer yoruldu. Hemen aradan Hakan, Sinan hocam, Ferhat geçiyor. Ferhat geçiyor. Ekibi tekrar önüme. Önüme doğru aldım. Yavaş. Arkadan birbirinize değmeyin. Anlatmaya gerek yok. Ve evet, Ferhat. Ferhat düşüyordu. Küçük bir dengesizlik yaşıyordu. Ve Hüseyin hocam malın ucunu gene sapladı. Malın ucunu kaldırırken. Anlatmaya gerek yok. İşte bu. İşte bu. Ömer de yalnız hiç fena değilmiş. Maşallahı var. Maşallah diyelim. İyi bir av olsa kızardı. Maşallah dediğin on dakika yaşamıyor diye. Alakası yok. Gözüm gök değil. Evet. Sinan hocam da yavaş. Yavaş yavaş. Güzeldi. Ekibin arasına çılgınca daldı ama güzeldi. Malın önünü geri kaldırıyor. İşte bu. Çok güzel kaldırdı. Çok güzel kaldırdı. Ve hemen Hakan'ın arkasındayım. Sisli olmasına rağmen Erciyes Kayak Merkezi'nde Bolkar'da gerçekten büyük keyif aldık. Gerçekten güzeldi. Ön tarafı dörtledik. Arka tarafta Sinan hocam sislerin arasından ah, sislerin arasından çıkıp geliyor. İşte bu. İşte bu. Evet, kaç kişiydik? iki, dört, beş, altı kişiydik. En önde Ferhat gidiyor. Ömer, Sinan. Evet, Hüseyin hocam gene kaldırmaya çalışıyor. Çok hoşuna gitti. Kaldırmaya çalışıyor. Bir gün ben de onu denemek istiyorum. K iki ile denemek istiyorum. Çünkü K iki lastik gibi. Lastik gibi. Evet. Lastik gibi esniyor benim K ikiye. İşte Ömer hafiften dengesini kaybediyor ve eliyle toparladı. Eliyle toparlıyor. İşte ben de aynını ben de yaşadım. Aynını ben de yaşadım. Evet, tekrar kaldırıyor Hüseyin hocam. Biraz geride olsam da kaldırdıktan sonra tamamen gücü düşüyor. Gücü bitiyor ve düşüyor. Gücü bitiyor ve düşüyor. İyi, hadi bakalım. Bir daha kaldır görelim. Evet, bir daha deneyecek.
Sen kaldırdın ama ben düştüm bu sefer de. Sen kaldırdın da ben düştüm. Sürekli kaldıran adam. Sürekli kaldıran adam. Evet. Ve yine düşüyor. Poposu vuru kalmayan adam. Yüzünün borduyla hareket çekeceğim diye poposu poposu yerden kalkmayan, poposu ıslaklığı bitmeyen adam. Bu sinemada. Bu sinemada. Evet, tekrardan anlatmaya gerek yok. Tekrardan kaldırıyor. Tekrardan indiriyor. İşte bu. İşte bu. Ben de bayağı bir karamara saplanıp böyle ağzımız yüzümüzü kar yapmışız sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Ve pistin sonuna doğru da yavaş yavaş Hüseyin Hocam, Ömer, Ferhat ve Hakan'la birlikte geldik. Anlatmaya gerek yok. İşte pistler, işte Ömer, işte Sinan. Az sonra da Hakan'la Ferhat dostlar. Anlatmaya gerek yok. Erciyes Kayak Merkezi'nde bu muhteşem buluşmada gerçekten büyük keyif aldık. Sisin pusun arasında gerçekten güzel kaydık. Ekip teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi. Ekip teşekkür ederiz. Harikaydı. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.